Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, merhabalar. Son günlerde Denizlispor'la fazla ilgilenmeye başladı. Vatandaş Ahmet, neden Denizlispor diyorlar. Yani diyorlar ki spordan anlamaz. Evet, ben futboldan çok anlamam. Fakat anladığım bir şey var. Anladığım şudur. Denizlispor yeni yönetimi elini taşın altına soktu. Nasıl derseniz altyapıda 600-700 tane genç çocuğa ellerini uzattılar. İşte burada ben varım. Neden? Çünkü uyuşturucuda ikinci sıradayız Denizli olarak. Boşanmada birinci sıra, uyuşturucuda ikinci sıra ve ekonomik şartlar gereği artık gençlerin biz elinden tutmak zorundayız. Çünkü bunalım, stres son zamanlarda olmadık işler oluyor. İntiharlar oluyor, kavga, dövüşler fazlalaşıyor. Bunun için Denizlispor'un bu girişimine yürekten destek veriyorum. Bu yönüyle de Süleyman Urkay Başkan'ı tebrik ediyorum. Diğer taraftan Sayın Valim ve Emniyet Müdürü'nün mahallede maç var etkinliği vardı. Sayın Valimi ve Emniyet Müdürü'nü de yürekten destekliyorum. Çünkü uyuşturucuya karşı bir takım strese ve olumsuzluklara karşı en etkili mücadelelerden biri spor. Bu faaliyetleri daha etkin sürdürmemiz gerekiyor. Bunun için mahallemde maç var programını bir yıla yayılmış durumda. Mahalle muhtarlarının da içinde olduğu, STK'ların desteklediği bir hal aldırmamız gerekiyor. Bugün Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin bir voleybol takımı var. Bakın tıklım tıklımdı maç. Tıklım tıklım gençler o maçı izlediler. Ve yüreklerinde bir o oyunculara karşı sevda filizleniyor. Diğer taraftan Merkez Efendi Belediyesi'nin bir basket takımı var birinci ligde. İnanın o basket maçları da heyecanla izlenmekte. Pamukkale Belediyesi'nin de engelli basket takımı var. Ben de diyorum ki haydi spora. Bütün şehrin Merkez Efendi Belediyesi, Büyükşehir, Pamukkale Belediyesi, mahalle muhtarları, valiliği, emniyeti, STK'ları haydi spora başlığı altında toplanmalıyız ve Egeyön TV, Egeyön Spor biz de bu işin içerisinde, bu yumruğun içerisinde olmak istiyoruz ve olacağız da. Bunun için bütün mahallelerde bana göre Merkez Efendi basket her mahallede gençlerle, kızlarla, kadınlarla takımlar oluşturmalı ve takımlar oluşturmalıyız. Mahalle aralarında gençler basket oynasın, voleybol oynasın. Mahalle aralarında kurulan futbol takımlarıyla ve deniz sporuyla, diğer spor takımlarıyla gençlere sahip çıkmalıyız. Belki oradan birçok yetenekli voleybolcu kardeşimiz çıkacak. Baskette oynayabilecek yetenekli kardeşlerimiz çıkacak. Futbol takımlarına altyapıdan çocuklar gelecek. Yani artık evet futbol veya birinci ligdeki takımlar bir takım iddia işlerin kurbanı oldular. Bir takım noktalarda alet oldular bazı şeylere. Ama biz daha insanca, safça, daha temiz ruhla dünya görüşümüz ne olursa olsun biz gençlerin elinden tutmak zorundayız.
Bu anlamda da son zamanlardaki Sayın Valimin, Sayın Emniyet Müdürü'nün ve Denizlispor'un ve bu konuda faaliyet gösteren bütün Merkez Efendi Belediyesi Çeniz Doğan'a, Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Bey'e, yine Büyükşehir Beltaş Başkanı İbrahim Doğan'a, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyorum. Haydi spora, uyuşturucuya karşıyız ve bütün mücadele lafta değil, birlikte sahalarda, hatta toprak sahalarda olmalı diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.